Hocam günümüzde hani eskiden denirdi ya eve eş getirme aman diye. Şimdi artık evden çalışılmaya başlandı. Özellikle pandemiden sonra eşler evden çalıştığı için birbirini daha çok görür oldu. Bununla ilgili ne gibi tavsiyeleriniz olur? Evden çalışan çiftler nelere dikkat etmeli, neler yapmalı?
Evet, bu alanda da çok, şimdi siz söyleyince düşündüm de hemen pat pat diye kaç tane danışan geldi aklıma. Aslında bu birlikte çalışmaktan ziyade birlikte çok fazla vakit geçirmekle, dediğiniz gibi pandemiyle başladı. Ve pandemide yapılan istatistiklerde gördük ki boşanma oranları çok arttı. Çünkü zaten birbiriyle anlaşamayan çiftler sürekli yirmi dört saat yan yana olduklarında birbirlerine karşı tahammülsüzlükleri de artmaya başladı. Bir de iş yapıyorsanız eğer, bir alan oluşturmak gerekiyorsa kendinize, o zaman hepten bir falso verilen durum haline geldi. Böyle olan danışanlarım var. Şunu yapıyorlar, zaten tahammülleri yok, zaten anlaşamıyorlar. Aynı masada oturup çalışıyorlar. Bir masanın bir ucunda, biri bir ucunda. Ve gerçekten orada sinirlendiğinde biri kalkıp kağıt fırlatıyor birine. Biri bağırıyor, bir laf söylüyor, hakaret ediyor. Birbirlerine girmek çok daha kolaylaşıyor. Ya da şöyle bir durum oluyor. Birisi çalışıyorsa, varsayalım ki bir kişi erkek çalışıyor evde. Kadın diyor ki çocuğu okuldan almaya gitsene. Çünkü evde ya, aslında onun da evde olup gidip çocuğu çok kolaylıkla alabileceğini düşünebiliyor. Ama diyor ki ben evdeyim de çalışıyorum ama şu anda diyor yani. Burayı idrak edemiyor bazen de kişiler. Onun için ben şunu söylüyorum. Odaları bir kere ayırın. Sanki iş yerindeymişsiniz gibi, sanki birbirinizi görmüyormuşsunuz gibi bir kere ayırın. Birbirinizi görmeden çalışın. Ama bir tanesi şunu söylemişti erkek danışanım. Ama hocam konuşmak istiyor. Ya da hanımefendi diyor ki hocam diyor biz ofiste tek başımıza mı çalışıyoruz diyor. Yanımızda birisi oluyor. Konuşuyoruz, dert anlatıyoruz. Peki burada kime anlatacağım? Ama siz dert anlatmıyorsunuz ki. Kavga ediyorsunuz burada. Ve eşlerin birbirlerine dert anlatmaları burada geçmiyor. Suçlamaya başlıyorsunuz. Gürültü yaptın, yüksek sesle konuştun, ses çıkarıyorsun, daha dikkatli ol. Bu artık bir zaman sonra biz iş yerimizdeki kişilere bunu söyleyemiyoruz değil mi? Daha saygı çerçevesinde konuşuyoruz. Ama söz konusu eş ya da çocuk olduğunda bu saygı maalesef ki kalkıyor. Onun için bence biraz ayrı durun. Bunu ben öğrenciyken, hemşirelik okurken doktor hemşire evli mesela ve aynı hastanede çalışıyorlar. Ya da doktor doktor. Gerçi bunlar biraz doktor doktor evliliklerinde farklı bölümler olduğunda yine birbirlerini görmeleri sıkıntı oluyor ama hemşire ve doktor aynı klinikte, aynı poliklinikte yan yana çalışıyorlar sabahtan akşama kadar. O zaman bu alanla da çok ilişkili olmadığım için çok fazla soru sormak gelmemişti ama şunu merak etmiştim. Siz akşam eve gidince ne konuşuyorsunuz dedim. Konuşacak konuları yok çünkü hep aynı ortamda oldukları için ve konuşamadan hep kavga ediyorlardı. O zamanki aklıma geliyor şu anda. Hep o hemşire hanım anlatırdı kocasıyla olan problemini.
Şimdi de öyle. Artık evden çalışmalar, home office çok yaygınlaştı ve gerçekten de çatışmaların büyük bir kısmı buradan çıkıyor. Onun için ben her zaman şunu söylüyorum. Gerekmedikçe evden çalışmayın. Ha illa da home office çalışmanız gerekiyorsa, varsa imkanınız ofis tutun kendinize. Ama yok, buna da imkanınız el vermiyorsa lütfen farklı odalarda çalışın. Buna da imkanınız yoksa önünüze bir paravan çekin. Görmeyin yani birbirinizi, gerek yok. Ve lütfen iş bölümü yapın evde. Şimdi hanımefendi diyor ki haklı olarak belki ben de çalışıyorum, o da çalışıyor ama ben ekstra çamaşırı da makineye atıyorum. Çocuğun da karnını doyuruyorum. Yemeği de yapıyorum ama onun da yapması lazım. Şimdi buralarda bir de iş bölümüne girmek lazım. Planlamak lazım. Birbirimize de saygı göstermek lazım. Burası çok önemli. Hatta şunu bile yaşıyoruz. İş yerleri yan yana, yani yakın mesafede diyelim, aynı yerde çalışmıyorlar ama sabahları evden işe gitmek için birlikte çıkıyorlar. Önce onu bırakıyor eşini, sonra kendisi gidiyor. Bu süreç bile çok tehlikeli. O kadar çok danışanımız var ki yolda gelirken kavga ediyorlar. Hocam diyor, her gün aynı yolu onunla çekmekten gına geldi içime. Diyorum ki gitmeyin, değil mi? Dolmuşa binin, otobüse binin ya da bir gün arabayı siz alın, bir gün eşiniz alsın. Çözüme gitmiyor insanlar. Yani biz burayı nasıl düzeltiriz diye düşünmüyorlar. Ben hakkımı nasıl korurum diye bakıyoruz hep olaya. İşte o zaman da çatışma çıkıyor. Ve ben her zaman şunu söylerim. Eşinizin yaptığı iş hakkında bilginiz var mı? Ne derece yorucu, ne derece zor, Ne, ne derece onu anlayabiliyorsunuz? Anlamayınca da karşımızdaki bize boş boş oturuyormuş gibi geliyor. Ve o da çok sinir bozucu bir şey. Ben evliliğimin ilk yıllarında anlayamamıştım eşimi. Oğlum çok küçüktü. Gece uykusunda sıkıntı olurdu, uyuyamazdı. Çok ağlardı. Benim eşim derdi ki ya şu kapıyı kapatsan da bir uyusam. O kadar sinir olurdum ki nasıl yani derdim. O uyuyacak, ben burada çocuğumu susturmaya çalışacağım. Oysa ki ben de yıllarca geceleri nöbet tutmuş, uykusuzluğun nasıl bir şey olduğunu bilen birisiyken o zaman eşimi anlayamamıştım. Onun için çok önemli. Eşinizin işini biliyor muyuz? Zorluğunu biliyor muyuz? Mahiyetini biliyor muyuz? Buralara biraz odaklanmak lazım bu problemleri çözmek için.
Şunu diyebilir miyiz hocam bu işin özeti olarak? Eşler birbirini özlemeye fırsat vermeli.
Evet. Onun için zaten psikolojide biz çift çalışırken bazen mola verin diyoruz. Bazen bir gidin, bir uzaklaşın birbirinizden. Bir gün, iki gün es verin ve hatta çok çatışmalı bir çiftse bayağı bir açıyoruz arayı. Ayrılık provası da yapın diyoruz. Bunun adını ayrılık provası ama o zaman şunu hadi bir özleyin bakalım birbirinizi dediğimizde bu çok anlamsız kalıyor. Hadi bir ayrılık provası yapalım bakalım nasıl olacak. İşte bu süreç çiftlerin gidip birbirlerini özledikleri, düşündükleri ve hayır ya ben ne olursa olsun yine evime, yine kocamın, yine karımın yanına döneceğim dedikleri bir noktaya geliyor. Onun için es vermek, mola vermek, birbirimizi özlemeye alan açmak, birbirimize onun gözüyle bakıyor olabilmek çok önemli. Mesafeyi koymak güzel bir şey.